Merhaba, Hayri ben, Namaste. Bugün bir morning yoga yani sabah yogası yapacağız. Ee, sabah erkenden kalktığımızda böyle dünden kalan stres, günden kalan sıkıntılar ve içsel durumlar, postür düzeltmeler vesaire. Ve bunu her sabah uygularsan yaşam kalitenin doğru bir farkındalık ile aktığını görebilirsin. Sphinx pozunda başlayacağım. Dört ayaktasın. Dört ayaktan dirsekler omuz hizası açık ve kalçam tam yere gelecek şekilde burada kalacağım. Sphinx pozunda aslında omuzlara çökmüyorum. Omuzlara çöktüğün an biraz lumbar bölgesi hassasiyet gösterebilir. Burada aslında istediğim şey dirsekleri kürek kemiklerinin arkada C yaparak burada bekleyeceğiz biraz. Birkaç nefes burundan al ver. Nefes alıp vermeyi unutma. Buradan sağ ayağı kendine doğru çek. Bakışlar solda. Aynı şekilde sol ayağını kendine doğru çek. Bakışlar sağda. Buradan sağ ayaktasın. Bakışlar solda. İyice kendini çevirebildiğin kadar bir twist farkındalığı ile. Aynı şekilde buradan da nefes alıp vermeyi unutma. Bu pratiği uygularken her zaman şunu hatırlatıyorum ben derslerimde. Nefesin nasıl, nefes alışverişlerin nasıl? Bunu fark et. Buradan geldin, iki dizini kendine doğru çek. İki varyasyon göstereceğim. Ya burada kal ya da yapabiliyorsan kaldır.
Bir, iki, üç ve dört. Ve buradan gel. Ayak üstlerin yerde. Eller parmak ucunda. Nefes al. Gövdeyi kaldır. Tekrardan nefes ver. Beş tane yapacağım. Nefes al. Gövdeyi kaldır ve tekrardan gel. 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 Ve burada her şeyi kaldıracağız. Eller arkada olsun. Kaldır. Bir, iki, üç. Yüzünü fark et. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve buradan ellerinle çocuk pozundasın. Child pose. Yavaşça burada alnını yere koyabilirsin. Nefes alıp vermeyi unutma, fark et. Yogada nefes farkındalığı çok önemli. Gün içinde nasıl nefes alıp verdiğimizi bazen unutuyoruz. Ve gerginlikler ortaya çıkabiliyor. Ve yavaşça dört ayaktasın. Buradan omurgayı cat cow farkındalığı ile gövdeden sekiz çizerek gövdeyi, omurganı bir hisset. Omurganı uyandır. Omurga hayatımızın merkezi. Bizler bazen spor yapmayı, esnemeyi unutuyoruz. Ve gövde ve omurga bizim bütün sinirlerimizi yatıştırabilen bir farkındalık aslında. Omurgamız çok önemli yogada.
Bu seriyi yaparak farkındalıklı bir omurgaya kavuşabilirsiniz. Ama acele etmeden buradan elleri taktın. Yavaşça aşağı bakan köpeğini bulabilirsin. Buradan omurgadan sıyrıl. Tekrar dizlerini koy. Tekrardan dizlerini koymadan kaldır aşağı bakan bir omurga farkındalığı ile bunu birkaç nefes kendi farkındalığına yapabilirsin. Son iki. Buradan aşağı bakan köpekte kal, sağ ayağını gökyüzüne. Sol el yerde, ayak bileği hizası olsun. Aynı şekilde bir twist. Buradan nefes al. Bakışlar karşıda. Tekrardan gel. Burguna. Tekrardan gel. Tekrardan burguna doğru. Nefes al. Sağ diz yerde. Arkadaki ayağım kırk beş. Parshvokasana. Buradan tekrardan geldin. Arkadaki dizi. Dizleriniz ağrıyorsa havlu koyabilirsiniz. Buradan alçak hamle. Bir dans eder gibi farkındalıkla. Buradan aynı şekilde ayaklarım inversion. Burada bekleyeceğim biraz. Omurganı uyandır. Kendini, kendi bedenini uyandır.
Buradan yavaşça toparla kendini. Aktif squat karşıdasın. Buradan nefes al. Geridesin. Twist. İyice eli uzat. İyice eli uzat. Tekrardan ellerin kalbinde. Diğer taraf. Ellerin kalbinde. Diğer taraf. Ellerin kalbinde. Diğer taraf. Ve buradan gel. Ellerin hala kalbinde. Biraz çömeldiğini fark et. Ellerin hala kalbinde. Bir, iki, üç. Buradan gel. Tekrardan bir vinyasa alabilirsin. Diz çene göğüs yerde. Göğsünden sıyrıl. Mini kobra. Tekrardan ayakları tak. Yavaşça, çok yavaş bir şekilde aşağı bak. Buradan sağ ayağınla bir, tekrardan diğer ayağınla iki ve buradan aşağı bakanını bul. Diğer ayakta yapacağım. Yavaşça, acele etmeden. Buradan sol ayağını kaldır. Matın dış kenarına koy. Aynı şekilde ayağım ayak bileziği, bileği sahasında olacak. Bir twist. Tekrardan geldim. Tekrardan. Tekrardan. Ve buradan sol ayağının ayak bileğine doğru doğru geldin. İyice omurgayı uzat. Sol dizim bükülü olabilir. Arkadaki ayağım kırk beş. Acele etme. Tekrardan gel. Sol ayağın havada. Arkadaki bacakla yüks, alçak hamle. Ve buradan gel. Ayaklar inversion. Omurganın dik olduğunu fark et.
Biraz bekleyeceğiz burada. Burada sırtı yuvarlamayın. Sırtı yuvarladıkça iyi bir farkındalık olmuyor. Yani şu kamburluğu yapmamaya özen gösterin. Buradan hafiften eversion şeklinde dizler bükülü. Eller yumruk. Sağ taraf. İyice kendini geriye doğru alabilirsin. Tekrardan gel. Diğer taraf. Biraz öne geleceğim. Evet. Geriye doğru twist. Ellerin kalbinde. Buradan gel, elleri bas. Parmak ucuna doğru yükselebiliyorsan bir yükselme farkındalığı. Bir, iki, üç, dört ve beş. Buradan gel tekrardan bir vinyasa al. Aşağı bakan plank. Chaturanga pratiğinde varsa chaturanga yapabilirsin. Chaturanga. Yukarı bakan, aşağı bakan. Yavaşça aynı şekilde aşağı bakan da kalalım. Sol ayak yukarıda. Önce sol dirsek, sonra sağ dirsek. Tekrardan havadasın. Gel buradan bir wild thing yapalım. Diğer tarafı da yapacağım. Tekrardan aşağı bakan. Sağ ayaktasın. Sağ ayakta da bir wild thing. Tekrardan aşağı bakan. Burada sol el yerde, sağ el yer. Yukarıda twist farkındalığı. Tekrardan gel. Ve buradan aynı şekilde bekleyelim biraz.
Omurganda bir salınım yarat. Tekrardan sağda. Tekrardan soldasın. Tekrardan sağda. Tekrardan soldasın. Ellerin kalbinde olsun. Biraz daha farkındalıkla dizlerini bükerek aynı şekilde. Buradan ellerin yerde. Tekrardan parmak ucundasın. Buradan tekrar sağ bacakta. Nefes ver, aşağı bakan. Nefes al, plank. Nefes ver, chaturanga. Nefes al, yukarı bakan. Aşağı bakan. Sağ ayak geride. Aynı şekilde. Buradan wild thing. Ve tekrardan diğer taraf. Sol ayak yukarıda. Matın dış kenarındasın. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Ve buradan sol el yerde. Acele etme. Bir, iki ve üç. Ve gel buradan sol ayak geride. Alçak hamle. Kalçanın iyice böyle sanki yer çekiminin kuvvetini kullanarak kalçanı aşağı doğru bırak. Buradan gel tekrardan. Biraz öne doğru gideceğim. Dizler bükülü.
Ellerin kalbinde. Önce sağ, diğer taraf. Tekrardan gel diğer taraf. Tekrardan gel diğer taraf. Ellerin kalbinde olsun. Biraz bekleyelim burada. Bir, iki, üç ve dört. Gel elleri bas. Yerdesin, parmak ucu. Bir, iki ve üç. Gel buradan bir vinyasa. Plank. Chaturanga. Yukarı bakan. Aşağı bakan. Buradan gel yavaşça. Umarım iyisindir. Şöyle böyle Bakasana deneyeceğim. Bakasana'da göğüs kafesim yukarı gitsin. Ve böyle birkaç nefes Bakasana'da duralım. Sonrasında dersi bitirmeye doğru devam edeceğim. Bakasana'dasın. Karga pozu. Bakışlar karşıda olsun. Buradan yavaşça bir, iki, üç, dört ve beş. Buradan dizlerindesin. Biraz üst bacak kaslarını esnetelim. Aynı şekilde. Biraz öne doğru. Yavaşça. Önce sağ dirseğin gelebilir. İstersen burada kal. Tamamen sana bırakıyorum. İstersen burada kal. Baktım burada iyisin. Biraz ya, biraz daha böyle kal. Kendini iyi hissettikten sonra aynı şekilde Böyle yavaşça milim milim gidebilirsin. Acele etme. Fark et. Nefesini, üst bacaklarını fark et. Dirseklerinden destek alarak yavaşça kalkabilirsin. Bu akışı her sabah yap. Mutlaka değişimi kendinde göreceksindir. Her gün yap. Sadece kendine bu vak- vakti ayırdığından emin ol. Acele etme. Dizlerinde bir hassasiyet varsa pozdan çıkabilirsin. Kendine çok iyi bak. Namaste.